Gözlerin bir içim su, içim yandı doğrusu. Gözlerin bir içim su, içim yandı doğrusu. Öpeyim gözlerinden kalmaz gönül korkusu. Öpeyim gözlerinden kalmaz gönül korkusu. Aman güzelim canım, güzelim ben sana yanmışım. Güzel gözlerine, şirin sözlerine hep aldanmışım. Aman güzelim canım, güzelim ben sana yanmışım. Güzel gözlerine, şirin sözlerine hep aldanmışım. Aldanmayalım, sadece sevelim. Sevdiğimizi gösterelim. Ne olursa olsun korkmadan sevdamızın üstüne gidelim.